Evet, bugün başka bir konu ile ilgili dersimiz olacak. Öncelikle bir soru sormak istiyorum. Çocuk olmayan bir dünya hayal edebiliyor musunuz? Veya öyle bir şey mümkün mü? Hayır, değil mi? Bu yüzden bugün özellikle Tanrı çocukları nasıl görüyor konuyu seçtim. Çünkü Tanrı'nın gözünde çocuklar çok değerli. Onlar küçük diye bazen önemsiz diye düşünüyoruz. Küçük olmalarını, önemsiz olduklarını anlama gelmiyor. Çocuklar çok önemli Tanrı'nın gözünde ve Kutsal Kitap çocuklarla ilgili çok şey öğretiyor. Ben de bildiğiniz gibi bir anneyim, 3 çocuğum var. Ama onun yanında yaklaşık 28 yıl önce başladım çocuk hizmetimi. O zamandan beri ara ara devam ediyorum. Hem çocuklara öğretmeye hem öğretmenler yetiştirmeye. Ama bu konu benim için özel bir konu, bir tutkum var bunun için. Çünkü insanlar dünyada maalesef bunu anlamıyorlar, önemsemiyorlar. Aslında yaşam zinciri çocuklarla devam ediyor. Yaşamdan söz edersek aslında çocuklardan söz etmemiz gerekiyor. Yani Tanrı ilk başta ne yaptı? Yarattı, dünya yarattı. Ondan sonra Adem ve Havva yarattı. İlk ayetlerden birisi işte Tanrı Adem ve Havva'yı yarattı. Hatta onları okuyabilirim. Onları okuyalım daha spesifik bir şekilde. Yaratılış 1. bölüm 27-28. Tanrı insanı kendi suretinde yarattı. Onu Tanrı'nın suretinde yarattı. Onları erkek ve kadın olarak yarattı. Onları kutsayarak verimli olun, çoğalın dedi. Yeryüzünü doldurun ve denetinize alın. Denizdeki balıklara, gökteki kuşlara, yeryüzünde yaşayan bütün canlılara egemen olun. Çok önemli ayetler, çok derin ayetler. Ben özellikle bunu vurgulamak istiyorum burada. Tanrı Adem ve Havva yarattı ve onlara ilk sözler, ilk buyruk neydi? Verimli olun, çoğalın. Yaşam çok değerli ve yaşam çocuklarla devam ediyor. Biz dünyada pek çok şey için bu önemli, bu değerli diyoruz. Ama gerçekten ne kadar önemli?
Fark ediyor muyuz? Pek çok aileleri görüyorum, çocuklarla ilgilenen ve açıkçası üzülüyorum. Çünkü insanlar bir kariyer için üniversiteye gidiyor, 4 yıl okuyor, master da yapıyor, doktora da yapıyor, başka şeyler de yapıyorlar. Ama çocuk yetiştirmek için çoğu zaman elinde bir kitap bile almıyorlar. Düşünüyorlar bunlar da büyüyecek bir şekilde. Hayır, böylesine büyümeyecek. Çocuklar biliyor musunuz? Çocuklar aynen boş bir kağıt gibi dünyaya geliyorlar. Onlar üzerine ne yazıyoruz? Bu hepimizi ilgilendiriyor. Bazılar anne babasınız daha çok ilgileniyor. Bazılar öğretmensiniz daha çok ilgileniyor. Ama hepimizi ilgileniyor. Çünkü çocuklar yaşamın bir parçası. Tanrı bize kutsadı onlara. Yanlış anlamayın, pek çok insan dert gibi <laughs> görüyor çocuklara. Yani sanki işleri bozmaya geldiler. Artık bütün planları çocuklara göre yapıyorum. İşim engelliyor, şunu yapıyor. Hayır. Kutsal kitap ne diyor biliyor musunuz? Hatta okuyayım. Mezmur 127, 3. ayet. Diyor ki çocuklar Rabbin verdiği bir armağandır. Rabbin rahminin ürünü bir ödüldür. Çocuklar bir armağan, bir dert olarak verilmedi. Çocuklar bir bereket aslında. Yani bu küçükler, ayaklar altında dolaşan bu küçükler çok önemli. Nedense biz önemsiz diye görmeye, küçük oldukları için önemsiz gibi bakıyoruz ama çok önemli. Neden? Bugünkü çocuklar, yarınki yetişkinler, hatta önderler, unutmayın. Yani onlara yaptığımız yatırım geleceğe yansıyacak. Ve ne kadar üzücü. Çünkü pek çok anne baba çocuklara zaman ayıramıyor, bulmuyor zamanı çocuklar için. Oysa en önemli şey çocuklar. Kariyer için zaman buluyorlar, iş için zaman buluyorlar. Her şey önemli, bu önemli, bu önemli, buraya koşalım, buraya koşalım. Çocuklar da kuyruk gibi peşlerine koşuyor. Çok üzücü. Veya kariyer daha mı önemli çocuklar yetiştirmekte? Hayır, daha önemli değil. Çocuklara verdiğiniz zaman en değerli zaman. Çünkü yaşama yatırım yapıyorsunuz. Ve onlar inanılmaz bir insana dönüşebilirler. İnanılmaz bir fark yaratabilirler. Tarih yazabilirler. Tanrı o kadar güzel armağanlar ve yetenekler koymuş ki bu çocuklar içinde. Hepsi içine, hepsi farklı ve güzel. Onlar ortaya çıkarmak lazım. Onlar kendi kendine olmayacak. Ve şunu söyleyeyim size. Siz yetiştirmiyorsanız veya öğretmiyorsanız başkaları mutlaka ve mutlaka öğretecekler.
Üç en önemli şey var, faktörü var onları etkileyen. İlk tabii aile. Aile en önemli şey. İkincisi ne? Tabii ki okul, değil mi? Okullar var, arkadaşlar var, öğretmenler var. Ama bir şey daha var, kilise. Bu yüzden biz her zaman önemsiyoruz. Bir yer olmasını istiyoruz kilisede çocuklar için. Kimse incilmesin, şey yapmasın ama çocukları vaftiz ederek çocukları Hristiyan yapmıyoruz biz. Gördünüz Yona büyüdüğü zaman vaftiz ettik onu. Neden? O seçmesi lazım bilinçli bir şekilde. Ama seçim yapması için birileri ona öğretmesi gerekiyor. Bu yüzden biz Hristiyanlar Hristiyanlığı anlatıyoruz. Tanrı'yı anlatıyoruz çocuklara. Çünkü onlar bilmesi gerekiyor. Yanlış anlamayın, siz anlatmazsanız dışarıda başka şey öğrenecekler. Muhakkak birileri bir şey öğretecek onlara. Hiç yanılmayın ki siz bir şey öğretmesiniz, hiçbir şey öğrenmeyecekler. Tanrı, insanlar muhakkak bir şey öğreniyorlar. En çok kime kopyalıyorlar? Anne babayı değil mi kopyalıyorlar çocuklar? Anne babanın genelde çocuklarına baktığınız zaman hafif bir ayna görürsünüz. <laughs> Ailede ne oluyor? Pek ağzını da kapalı tutmazlar, her şeyi söylerler. Şöyle şöyle şöyle. Evde böyle böyle böyle. Yani onlar çok dürüst, çok saf, çok iyi. Onlara iyi bakmamız gerekiyor. Çünkü çocukluk temel demek. Bizde bir söz vardı, 7 yıl evde geçinen 7 yıl bizim ülkemizde çok değerli bir temel. Ama unutmayın, çocuklukta karakterler şekillendiriyor. Alışkanlıklar ediniliyor. Oradan başlıyor her şey. Her şey çocukluktan başlıyor. Bu yüzden öğretmemiz gerekiyor onlara. Dediğim gibi siz öğretmiyorsunuz. Dünyadaki başka yerlerde, sokaktan, arkadaşlardan, okuldan, başka yerlerde bir sürü şeyler öğrenecekler. Ama siz evde, özellikle ki aileden başlıyorum, öğretmeye başlarsınız. O işte bir temel. Onlara sarsılmayacak bir temel veriyorsunuz. Karakterler oturmuş olacak. Öyle ki okula gittiği zaman, başka yere gittiği zaman ben büyüğüm. Diğerler kopya çekerken okulda ben kopya çekmem. Diğerler yalan söylerken ben yalan söylemem diyecek. Bakın yani birisi hırsızlık yaptıktan sonra yanlış hırsızlık demeyeceksin. Hırsızlık yapmaman gerektiğini önceden öğrenmen gerekiyor, değil mi? Öğretmen gerekiyor çocuklara. İşte pek çok ailede sınıfta kalıyor burada. Bakıyoruz çevremizde, sadece Türkiye değil, bu sorun her yerde var. Aile zayıf. Aile, örnek aile bulmak zor. Sağlıklı aile bulmak zor. Kaotik her şey. Artık çocuklar nasıl kurtulacağız diye daha çok hesaplıyor. Ya bakıcı bakıyor ya Nine, dede bakıyor, birileri bakıyor, birileri bir şey yapıyor. Ondan sonra çocuk niye böyle? Neden böyle? Çünkü zaman ayırma gerekiyor çocuklara. Ve demek değil ki iş yok, anne ben çok gördüm bazen ev hanımlar var. Yani demek değil ki yani o da gördüm. Çocuk bütün gün eteği çekiyor ama hiç ilgilenilmiyor. Bilmiyor çocuk yetiştirme. Yani kuyruk gibi bütün gün peşine dolanıyor ama anne hep başka şeylerle meşgul. Yemek yapıyor, ev işi yapıyor, pembe dizi izliyor, bilmiyorum ne yapıyor. Herkes farklı. Ama çocuklarla oturup eğitici bir şey yapılmıyor çoğu zaman. Bu yüzden sonra ay ne kadar saygısızlar bu çocuklar, ay ne kadar yaramazlar. Unutmayın, bunlar bir ayna, birileri kopyalıyorlar. Böyle olmuyor. Çocuklar öyle olmuyor. Çocuklar dünya şöyle gidiyor. Ben bazen üzülüyorum, dilenci çocuklar görüyorum. Üzülüyorum. Onlar arasında belki bir Pavarotti var, belki bir Bach var, belki bir Mozart var. Ama onlar dilenci olmaya öğretiliyor. Anlıyor musunuz? Bu yüzden çocuklar çok değerli. Her birimizin çevremizde muhakkak çocuklar var. Bilin ki onlar küçük diye önemsiz değil. Çok değerli. Onların yaşamda katacağımız çok şeyler var. Çünkü onların karakterleri şimdi şekillendiriyor. Temel şimdi atılıyor. Bir ağaç büyüdükten sonra siz düzeltmeye deneyin istediğiniz kadar, oluyor mu? Olmuyor. Ama büyürken, küçükken koyuyorsunuz yanında bir şey, bağlıyorsunuz, dümdüz çıkıyor değil mi? Veya bizim Romanya evler yaparken tuğla vardı. Tuğlalar üzerinde hangi yılda yapılmış yazıyordu. 1900 bilmem ne yapılmış bu ev diye. Onu tuğla kurduktan sonra kaz sen yap, yazar mısın? Yazamazsınız artık. Tuğla kurumuş, şekillenmiş artık. Bu yüzden çocuklar çok değerli. Ve bu yüzden ben hep anne babalar hatırlatmaya çalışıyorum. Öğretmenlere, kilisedeki herkese çocuklar önemli. Bir geleceğimiz olursa işte bu çocuklar. Boşuna şikayet etmeyin. Niye saygısızlar? Birilerden öğreniyorlar. Boşuna şikayet etmeyin. Niye yalan söylüyorlar? Öğretiliyorlar. Bu şekilde büyütüyorlar. Bu yüzden sorunlar var. Bu yüzden Tanrı bize kutsal kitapta çok güzel bir şekilde öğretiyor. Çocuklarımız hakkında. Bu yüzden birkaç ayet daha okumak istiyorum. Örneğin onu girmeden önce aslında İbrahim'den bahsediyorum. Çünkü İbrahim iman atamız. Biliyorsunuz İbrahim'in büyük bir çağrı vardı ve Tanrı onu çağırdı. Ama okuduğumuz zaman çok ilginç bir ayrıntı var. Onu size de okumak istiyorum. Yaratılış 18-19.
Diyor ki doğru ve adil olanı yaparak yolunda yürümeye oğullarına ve soyuna buyursun diye İbrahim'i seçtim. Öyle ki ona verdiğim sözü yerine getireceğim. Çok ilginç bir çağrı var, büyük bir çağrı İbrahim yaşamda. Ama burada bir şeyden bahsediyor. Diyor ki oğulların ve soyunda öğretecek diyor. O yüzden onu seçtim, güvendim. Öğretecek diyor onlara. Onun soyunda gelir. Ona iman atamız diyoruz. Tanrı o önemsiyor, çok önemsiyor. Çocuklara ve gelecek nesil. Bu yüzden bu kadar söylüyorum size. Dünyada dışarıda büyük bir savaş var. Çocuklara karşı, aileye karşı. Bakın ayetleri okudum değil mi yaratılıştan? Tanrı insanı kendi suretini yarattı değil mi? Onları kadın ve erkek olarak yarattı. Bir kadın bir erkek, bir kadın ve bir erkek ve dört kadın değil. Bir erkek ve bir erkek daha değil. Bir iki kadın da değil. Anlıyor musunuz? Yaşam devam etmesi gerekiyor. Sağlıklı her şeyin ürünü var. Sağlıksızsa ürünü yok. Yani istediğin kadar bozulsun, kimse bozulacak. Bu bir gerçektir. Tanrı insanı erkek ve kadın olarak yarattı. Bir tane, bir tane, bir yürek var. Hem kadının hem erkeği bir yürek var. Davut'un, Kral Davut'u hatırlarsınız. Ne kadar güçlü bir kraldır. Ama nasıl perişan oldu, niye biliyor musunuz? Diğer ülkelerine baktı, o kralların çok eşleri var. Benim de olmalı. Ve mahvoldu. Kendi çocuklar onu mahvettiler ve aralarda savaştılar ve öldürdüler. Niye? Çünkü Tanrı'nın planı o değildi. Tanrı bir erkek ve bir kadın olarak yarattı. Sağlıklı aile budur. Zaten bu değilse yaşam devam etmeyecek. Bu bir gerçek. Yani istediğiniz kadar modern dünya istediği kadar bir şey desin size, bu doğru değil. Kutsal kitap bize ne söylüyorsa odur. Biz kimseyi yargılamıyoruz, kimse, herkesin Tanrı sevgisi gösteriyoruz. Ama bir problem varsa bir problemdir diyoruz. O yüzden çocuklara öğretiyoruz. Onlara öğretmemiz gerekiyor. Bakın sonraki ayetler. Tanrı ne diyor? Yasanın tekrarı 4. bölüm 9. ayet okuyorum. Öncelikle buradaki koşulları neydi? İsrailler Mısır'dan çıkarılmış, köleydi. Tanrı onları çıkarttı değil mi? Çıkarttı Musa aracılığıyla. Musa onları çıkarttığı zaman neyle karşı karşıya geldiler? Kızıldeniz'i. Ne oldu? Tanrı büyük bir mucize yaptı. Musa asası kaldırdı, deniz ikiye yardı, geçtiler. İlk mucize. Çöle yürüdüler, yemek hiçbir şey yok. Tanrı ne yapıyor? Gökten man indiriyor. Başka bir mucize. Su yok, Tanrı ne yapıyor? Musa'ya diyor ki kaya vur, kaya vuruyor, su fışkırıyor. Et canları çekti. Birden kuşlar getiriyor Tanrı onlara, et yiyorlar. Yani ihtiyacı olan her şey. Hatta diyor ki Ayakkabılar eskimedi, elbiseler eskimedi bile. Çölde dolaşırken Tanrı onları her ihtiyacı karşıladı. Büyük mucizeler gördüler. Şimdi Musa gitti. Tanrı onu aldı. Yeşu kaldı. Yeşu ne yaptı? Çocukları vaat edilen topraklarına götürdü. Ama ne diyor bakın ayetlerinde. Ancak gördüklerinizi unutmamaya, yaşamınız boyunca aklınızda çıkarmamaya dikkat edin ve uyanık olun. Bunları çocuklarınıza, torunlarınıza anlatın. Çocuklarınızı, torunlarınıza anlatın. Neden? Sonraki kuşak denizi görmediği iki yerde. Mucizeleri görmedi. Tanrı diyor ki onlara anlatın gördüklerinizi, unutmasınlar. Onlar bilmesi gerekiyor gerçek Tanrı kimdir. Siz farklı olacaksınız. Diğer putperestler halklardan farklı olacaksınız. Siz de ışık görecekler, bilgi görecekler. Bu yüzden çocuklarınızı, torunlarınızı anlatın. Başka bir ayet, Yasanın tekrar 6:2. Diyor ki, yaşamınız boyunca siz, çocuklarınız ve torunlarınız size verdiğim bütün kurallara, buyruklarını uyarak Tanrınız Rab'den korkun ki ömrünüz uzun olsun. Ne diyor? Öğretin. Çocuklarınızı öğretmeniz gerekiyor. Çocuklarımızı öğretmemiz gerekiyor. Nasıl öğretiyoruz? Küçük yaşlarda. Yanlış anlamayın, kimse şeyini yapmak istemiyorum. Her kültürün içinde bir sürü problemler var ama birkaç örnek vereyim size. Çocuklarla olarak Türk kültürüne nasıl seviyorlar? Yaramaz, yaramaz. Neden yaramaz? Neden iyi çocuk olmasın? Veya başka bir söz çok kullanan, cin gibi akıllı. Niye cin olsun? Görüyor musunuz olumsuz sözlerini? Veya yemek yemiyorum. Bak kardeşin nasıl yiyor. Sen de ye. Onun gibi ye. Bak o ne kadar iyi yapıyor, sen de yap. Ne öğretiyoruz? Kıskançlığı. Başka bir şey. Çocuk ağlıyor. Parktan ayrılmak istemiyor. Gel sana dondurma alacağım. Gidiyorsun, dondurma falan yok. Kurtulmak için alamasın diye şey yaptın. Ne öğretiyoruz? Yalan söylemeye, sözü tutmamaya. Bunlar sıradan, size sayacağım o kadar çok şeyler var. Sözler. O kadar değerli sözler. Ne sözler kullanıyoruz çocuklarına? Ne ekiyoruz? Onlar ne duyuyorlar biliyor musunuz? Onlar her şeyi kayda alıyor. Boş bir kağıt üzerine ne yazıyorsunuz? Yaramaz mı olduğunu, iyi olduğunu. Aptal mı olduğunu, akıllı mı olduğunu. Ne söylüyorsunuz? Bazen duyuyorum mahallede. Bağırıyor, geri zekalı bağırıyor çocuğun arkasına. Yüreğim parçalıyor. O sağlıklı Tanrı sana verdiği bir bereket ve sen ona geri zekalı diyorsun. Ne kadar üzücü. Ama bu insanlar kör, bilmiyorlar. Yargılamak için söylemiyorum. Gerçeklerini yansıtıyorum ki fark edin. Ne kadar sağlıksız bir toplumda yaşıyoruz. Bu sadece Türkiye'de değil, her yerde.
Çok sorun var. Bu yüzden çocuklar niye böyle? Niye saygısız? Niye yaramaz? Bunlar bu şekilde büyümüş. Biz öğretiyoruz. Veya şımartılıyor diğer tarafta. Acayip şımartıyor. Zaman geçirmiyorum ya baba. Geliyor hafta sonu kocaman bir oyuncakla. Tamam silmiş bütün günahlarını. Bütün hafta hiç zaman geçirmedi diye koca bir oyuncak. Hayır. O çocuk oyuncak istemiyor. O büyük oyuncak. Ne istiyor? Oturacaksın ona, eğiteceksin onu. Bir şey yapacaksın onunla oynarken. Biliyorsunuz şu bu küçük çocuklar ne kadar önemli. Bu yüzden koyuyoruz burada halı oynasınlar diye. Onların işi bu. Farkında mısınız? Onlar küçük dönemde bizim nasıl bir işimiz vardı bir gidiyoruz. Onlar da işi oynamak. Bu yüzden bazen hadi gidiyoruz diyoruz. Kızıyoruz niye hemen. Onun işi siz bir şey yaparken siz de bize hadi git dersek bozulmaz mısınız? İşin ortasındasınız. Onlar da öyle anlamıyoruz çocukları. Anlamıyoruz. Kızıyoruz boşuna onlara. Veya bir yere, diyelim ki bir yere gittiniz, bir misafirlerde çok sevdiler. Oynuyorlar diğer çocuklarla falan. Hadi gidiyoruz demeyin. 5 dakika önce bak, 5 dakika sonra gideceğiz diyeceğiz Lidya, Deniz. 5 dakika sonra yavaştan gideceğiz, tamam mı? Hazırlanın yavaştan. O hazırlık size bir sürü bağırış çağırış alamadan kurtaracak. Ama o bilgelik yoktur anne baba. Neden? Çocuk ya, büyüyecek o da. Hayır, öyle değil. Çok değerli her bir çocuk. Her çocuğa bir yatırım yapılması gerekiyor. Takdir ediyorum yapanları. Çünkü yapanlar da var. Aramızda da var. Neden? Çünkü çocuklarına ne ekiyorsunuz, yarın onu biçeceksiniz. Çocuklar bir günde oluşmuyor böyle. Pek çok sorunlar var onlarla ilgili ama Tanrı ne diyor? Öğretin onlara, anlatın onlara. Başka bir ayet daha okuyayım. Okuyacağım size. Yasanın tekrarı 6, 6 ve 7. Bugün size verdiğim bu buyruklarını aklınızda tutun. Onları çocuklarınıza belirtin. Evinizde otururken, yolda yürürken, kalkarken onlardan söz edin. Bir belirti olarak onları ellerinize bağlayın. Alın sargısı olarak takın. Ne kadar önemsiyor diyor. <laughs> Bilezik takın, şey yapın, unutmasınlar. Tanrı yolunda yürümüş olsan çocuklarını Tanrı'yı asla unutmazlar. Gerçek yolunda yürüyen insanlar, siz onlara gerçeği söylemesi öğretirsiniz. O çocuk yarın yalan söylemez. Dürüst olmayı öğretirsiniz, çalışkan olmayı öğretirsiniz. Böyle olacak. Bunlar bizim işimiz, başkalarının işi değil. Bizim işimiz. Bunlar hiç kimsenin suçlu hissettirmek için söylemiyorum. Hepimiz öğreniyoruz. Ve daha da iyi. Benim için bir bereket çocuk hizmetine. Genç yaştan başladım. Çok yıllar önce ama bunlar bir bereket bana. Fark ettirdi. Kendi çocuklarım için de önemliydi. Yaptığım öğretmenlik zaman çok önemliydi.
Önemsedim bu hizmeti. Bu yüzden birinci sınıfta öğretmenlik varken Romanya'da haftada bir gün saat 6'da kalkıyordum, dua ediyordum o çocuklar için. Çünkü önemsiyordum o çocuklarını. Bir vizyonunuz olsun çocukların için. Bir aile için vizyonunuz olsun. Öylesine büyüyecek değil. Onlar birer tanrı kadını, tanrı adamı olacaklar. Toplumda bir bereket olacaklar, parlayacaklar, bir fark yaratacaklar, tarih yazacaklar. O şekilde görmeniz gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz Musa da bir çocuktu bir zaman. Ve sonra inanılmaz bir tanrı adamı dönüştü, değil mi? Yani bütün kahramanlar hepsi bir çocuktu bir zaman. Biz de bir çocuktuk bir zaman. Bu yüzden belki anne babalarımız eksik kalmış, bu kadar bildi. Ama en azından biz bildiğimiz zaman farklı olacağız. Bu yüzden bu çocukları öğretiyoruz ve gerekince disiplin yapıyoruz. Onların iyiliği için. Bunlardan daha çok konuşacağım. Ama şunu söylemek istiyorum. Çocuklarına ne yemek istiyorsan sorarsınız, size her gün çikolata diyecek. Çikolata verecek misiniz her gün? Veremezsiniz çünkü sağlıklı büyümeyecek çikolatayla. Bu yüzden seçim veremezsiniz. Belli bir yaşa gelmesi lazım bir şey seçmesi için. Dünyanın başka bir şey öğretiyor. Psikolojiciler bugünlere farklı şeyler karıştırıyorlar. Dikkat edin, ne inanın. Çocuklarına disiplin de gerekiyor. Büyümüşse de benim çocuklar da biliyorlar bir saate evde olmaları gerekiyor. Büyümüşse bile biliyoruz bu çocuk ne zaman evde gelmesi gerekiyor, ne yapması gerekiyor. Neden? Çünkü söyledim. Bu bizim görevimiz. Anne baba bize sorumluluk verildi. Tanrı bize sorumluluk verildi. Bu çocuklara iyi bakmamıza. Ve anne baba değilsiniz, biliyor musunuz? Komşularınız var, akrabalarınız var, torunlarınız var. Ekin, iyi sözler ekin. Bereketleyin onları. Herkesin alanında muhakkak çocuklar var. Bir etki yaratın. Çocuklarınızı önemseyin. Bu konular üzerinde daha çok devam edeceğim sonraki haftalara ama şu anda sadece şunu sormak istiyorum. Biliyor musunuz ne yaptılar? Tanrı söyledi ya. Söyleyin ne gördüklerinizi anlatın çocuklar. Yaptılar mı sence? <laughs> Bir okuyalım bakalım. Şimdi yasalım, tekrar geçiyorum. Nereye geçiyorum biliyor musunuz? Hakimlere kadar. Yıllar geçti, bir bakalım. Şimdi vaat edilen topraklara girdiler. Çok işleri var. Yeni evler, bahçeler, topraklar, mülk, mal, değil mi? Çok meşgullerdi, değil mi? Bakın ne oldu. Hakimler 2. bölüm 10. ayet okuyorum.
Bu kuşak olanları hepsini ölüp atalarına kavuştuktan sonra Rabbi tanımayan ve onun İsrail için yaptıklarını bilmeyen yeni bir kuşak yetişti. Yaptılar mı? Yapmadılar. Sınıfta kaldılar. Biz üzülüyoruz bazen, Türkiye bakıyoruz her yerde. Kazarsan kilise çıkar, değil mi? Üzülüyoruz çok. Burada kiliseler var. Evet, tabii ki savaşlar gelmiş, insanlar gitmiş gelmiş ama şunu söyleyeyim size. İlk elçiler ne kadar zulüm gördü hatırlıyor musunuz? <laughs> Çok zulüm gördüler, değil mi? Ne oldu? Hristiyanlık yok oldu. Hayır, bütün dünya dağıldı. Güçlü olsalardı, Hristiyanlar çocuklarına öğretmiş olsalardı, kiliseler terk etmiş müze olmazdı. Ama öğretmediler. Öğretmiyorlar da. Bu yüzden ben bu tutku var içimde ve biz farklı olalım. Yetiştirmemiz gerekiyor. Çocuklar seçecek. Büyüdüğü zaman seçecek. Hristiyan olmaya Tanrı onlar seçecek. Ama siz öğretmeyeceksiniz. Dünyada çok kötü şeyler öğretecek. İnternet var, telefon var, televizyon var, kötü arkadaşlar olabilir, her türlü şeyler var. Onları öğretecek. Ama siz doğruyu öğretirsiniz, onlar sağlam temel olacaklar. Onlar farklı olacaklar. Dünyada bir fark yaratacaklar. Bu yüzden gelecek haftalar devam edeceğiz bu konu üzerinde. Umarım bereket almışsınız. Ama Tanrı'nın gözüne çocuklar çok değerli. Amin.